Nego Novak karşısındaydı. Loic Nego bıraktı Palko Dardai'yi. Palko Dardai, Zivzivadze ve Nego içerideler. Palko Dardai kaleyi denedi sol ayağıyla. İrfan Can. Bruma'ya bıraktı, koşuya devam etti. İrfan Can Kahveci topla buluşuyor yine. İrfan Can yerden çevirdi. Seken top. Serdar Dursun vurdu ve gol! Fenerbahçe Serdar'la öne geçiyor. Dakika otuz yedi. İrfan'ın çevirdiği top savunma uzaklaştıramadı. Serdar Dursun'la Fenerbahçe bir sıfır önde. Gollere devam ediyor Serdar Dursun. Bruma'dan bu esnada şık bir hareket. Bruma topu taşıdı. Sağ kanatta bir boşluk. Oraya doğru pas şimdi. Ferdi. Ferdi içeriye baktı. Gönderiyor. İrfan Can'ı açtı. Arka tarafta Rossi. Kontrol geldi. Gol de geldi. Diego Rossi ile ikiyi buluyor Fenerbahçe. Bu kez sağ kanattan gelişen atak. Golün adı Diego Rossi. Valencia. Valencia çekti. Şabanov'la mücadelesi. Enner Valencia baktı kaleye. Valencia vuruyor kalecinin üzerine. Kontrol geldi Emil Rokov'dan. Kenan Kodro ve Funcho'nun koşuları var. Funcho içeriye çevirdi. Ceza sahası içi Bogdan Lednev. Lednev dışarıya. Bu kez tehlike Fenerbahçe kalesinde. Bogdan Lednev bıraktı topu ile İrfan Diego Rossi'ye. Rossi. Rossi içeriye yerden çevirdi. Enner Valencia, düzeltiyorum. Lincoln Henrique aldı. Lincoln Henrique Enner Valencia'ya, top ağlara gitti. üç oluyor. Sağdan şık paslarla atağı başlattı Fenerbahçe. Enner Valencia'nın kafa vuruşu atağı bitiriyor. Arda Güler'den tekrar Valencia. Arda, Arda yüksek top Emre Mor'a. Emre Mor dokundu üstten dışarıya. Harika bir top Arda Güler'den. Emre Mor gelişine vuruyor. Çerçeveyi tutturamadı burada. Düdük geldi. Arda geldi. Arda üstten dışarıya. Arda Güler öyle kullandı frikiyi, dışarıya gidiyor. Destek de var. Ama son düdük geliyor değerli izleyenler. Fenerbahçe üç, Molfehervar sıfır. Hazırlık maçında Fenerbahçe